Herkese merhaba. Bu videomuzda Konya'dayız. Konya'da Decathlon yeni mağaza açtı ve o mağazada e, alışveriş yapacağız. Ben kamp yapan ve otostopla Türkiye'yi gezen biri olarak ne gibi malzemelere ihtiyacım var onları alacağım.
Ben de iki kişilik bir aile olarak, karı koca olarak ne, ne tür malzemelere ihtiyacımız var onları alacağım.
Evet, Alperen karı. <laughs> Konya Kent Plaza yeni Decathlon mağazası açıldı. İngilizce hocamız var. Kendisi çok iyi e, YouTuber'dır. Kampçı olacak yakında ve kamp malzemesi ihtiyacı var. Ne tür malzemelere ihtiyacımız var? Kısaca bunları ele alacağız. Şimdi Decathlon'a giriyoruz.
Ozan da kadın otostopçu bu arada.
<laughs> Ben de kadın otostopçuyum aynen. Ee, şimdi bakalım ne kadar tutacak. Gerekli bütün her şeyi alacağız bu videoda. Yani e, kampa giderken sadece yanınıza yiyecek almanız yeterli olacak. Bakalım ne kadar tutacak. Başlayalım.
Ve bunu bir sefer vereceksin. Unutmayın.
Evet, şimdi liste yapacağız. Şov yapma Alperen, liste yap. <laughs> Kampa giderken ne ihtiyacımız var? Şimdi onları bir listeleyelim. Ee, evet, kamp için ihtiyacımız olan malzemeler bunlar. Çadır, uyku tulumu, mat, çanta, ışık, fener, pil, yağmurluk, ilk yardım seti, kamp ocağı, yemek seti, sandalye. Ee, burada gördüğünüz gibi sandalye yani masayı otostopçu arkadaşlar almayabilir. Ama aileyle gidiyorsanız bence bunlar gerekli. Şimdi arkadaki araba Alperen arabası olacak. Öndeki de benim araba. Ben bir otostopçu için gerekli olan şeyleri alacağım. Alperen ise bir aile için gerekli olanları alacak. Şimdi çadırdan bir başlayalım. Bu mağazanın en uygun çadırı bu. E, fiyatı yüz doksan T L. İki kişilik bir çadır. Şurada da gördüğünüz gibi su geçirir bir çadır. Bence su geçiren çadır çok da işinizi görmez. En azından yağmur olmasına gerek yok. Gece çiğ yağabilir. Onun için e, şurada üç yüz yirmi T L'lik iki kişilik çadır var. Ben bunu alıyorum. Şimdi ben üç yüz yirmi T L'lik iki kişilik su geçirmez çadır aldım. Hemen yan tarafında üç kişilik var. Eğer e, bütçeniz kısıtlıysa ve aileyle geziyorsanız bu üç kişilik çadırdan dört yüz altmış T L'lik alabilirsiniz. Ancak e, bir farkı var. Şurada gördüğünüz flash break'ler var. Bunlar e, güneş ışığını kırıyor ve gündüz e, dik gelen güneş ışınları kırdığı için içeride rahat bir şekilde uyuyabiliyorsunuz. Isı da bir o kadar düşük oluyor. Şurada iki kişilik olan var. Ölçüleri burada yazıyor. Burada ise üç kişilik olan var. Eğer eşiniz ve çocuğunuz varsa üç kişiliği tercih edebilirsiniz. Şimdi bu şunu Alperen alacak. üç kişilik olan altı yüz doksan T L. Bunun bir içine bakalım. Kurulmuş hali var burada. Teknik özellikleri bu şekilde. Fiyatı aslında çok da pahalı değil piyasadaki çadırlara göre. Yani bu performans çadırlara göre gayet normal. İçi karanlık.
Belki biraz bunaltıcı olabilir. Hatta fazlasıyla bunaltıcı ama e, gün ışığında bence güzel tercih edilebilir bir çadır. E, bu çadırın beş yıl garantisi var. Zaten Decathlon'daki çoğu ürün e, en az iki yıl garantili. O yüzden bu çadırı tercih edebilirsiniz. Şimdi de üç yüz yirmi T L aldığım, yani otostopçu birinin gezerken kullandığı çadıra bir göz atalım. O da burada. İki kişilik bir çadır. Bu çadır önceden yeşil olarak piyasadaydı. Şu an rengi böyle oldu. Teknik özellikleri bu şekilde. İçi de gayet ferah. Yani iki tane mat yan yana sığabiliyor bu şekilde. Şimdi şurada gördüğünüz gibi iki tane daha çadır var. Yukarıları şu şekilde biraz yuvarlak. O çadırların toplanmış hali bu şekilde. Hemen şurada da göstereyim. Eğer araçla yolculuk yapıyorsanız, vaktiniz kısıtlıysa, çadır kurmakla uğraşmak istemiyorsanız bu çadırları önerebilirim. Ancak fiyatı bin doksan T L. Ee, yani şu çadırlar sizin ihtiyacınızı görecektir. Şimdi uyku tulumuna bakalım. Olmazsa olmaz en önemli şeylerden biri. Yani bir kampta uykunuz ne kadar iyi olursa, iyi uyursanız o kadar dinlenmiş olursunuz. Evet, şu an uyku tulumlarındayız. Uyku tulumunda on derece, e, en düşük on derece var.
Hı hı.
Hemen şu tarafta da üç yüz altmış T L'ye on beş derece olan var. Fiyatına dikkat ederseniz on beş derece biraz pahalı, tam tersi olması gerek. Ama onun özellik olarak farklı, mumya tipi. Yüksek irtifalarda daha güzel, daha sıcak tutuyor sizi. Bu ise normal dikdörtgen şeklinde bir uyku tulumu. Sizi on dereceye kadar rahat bir şekilde uyutur. on derecenin altında rahat edemezsiniz demek. Buradaki derecenin anlamı bu. Şimdi bundan ben bir tane alıyorum. Alperen de iki kişilik aile olduğu için iki tane alacak. Ee, şimdi çadırımıza uyku tulumunu koyduk ve uyku tulumunun altına koymak için mata bakacağız. Matlar çok uygun. Yani çok pahalı değil. Ee, şimdi sıra matlarda. Evet, Alperen şu an matlar aldı geldi. Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar altmış T L bunlar da. Ben aile çadırına bunlar aldım. Sesim duyulmuyor büyük ihtimal.
Aynen. <laughs> Dur ben söyleyeyim.
Biliyorum yani.
Evet, şimdi matları da aldık. Matları biz yıllar önce iki bin on beşte almıştım. Ben yirmi T L almıştım ama şu an altmış T L olmuş. Ee, aldığım kamp çadırının içine iki tane mat sığıyor. Alperen'in aldığı üç kişilik çadıra ise üç tane mat sığıyor. Yani bu matların ölçüsü çadırlarla orantılı. Hemen şurada da ölçüler yazıyor. altmışa yüz seksen santim. E bir insanın boyu da zaten yüz seksendir ortalama. Bu işinizi görecektir. Şimdi mat da aldık. Bu aldığımız bütün malzemeleri koymak için çanta almalıyız. Bir otostopçu çantası çok önemlidir. Yani çanta olmazsa gerçekten bu kadar malzemeyi derleyemezsiniz. Şu an piyasada en çok otostopçuların kullandığı çanta bu. üç yüz doksan T L. elli litrelik. Yani Türkiye sınırları içinde gezecekseniz, yurt dışı planınız yoksa bu çanta sizin ihtiyacınızı görecektir. elli, elli litre. Biraz daha büyüklere bakabiliriz aslında. elli litre biraz küçük olabilir. Hemen şu tarafa bakalım.
Ee, burada yetmiş litrelik bir çanta var. Fiyatı yedi yüz yirmi beş T L. Bu çanta biraz daha uzun, biraz daha geniş, daha çok eşya koyabilirsiniz. Ceplerin sayısı biraz daha fazla. Bence bu çanta otostopçu için iyidir, değil mi?
Evet evet kesinlikle. Buradaki demirleri de görüyorsunuz.
Evet, bu demirler çok önemli. Yani bunun içine ağırlık koyduğunuz zaman omuzlarınıza yük binmiyor.
Hı hı, böyle.
Tak bakalım Alperen. Otostop çek bir de. <laughs> Evet, Alperen'i yolda da kimse almıyor. Burada da kimse alacağını sanmıyorum. Boşuna çekme.
Beni destekleyenler alta yorumda bekliyorum.
Evet, Alperen'i çok seven takipçilerimiz var. Eğrigöl videosunda izleyebilirsiniz. Hemen şu tarafa bırakıyorum onun da linkini. <laughs> Alperenciler ayrı bir grup oluşturmuştu bir ara. Şimdi ben çanta aldım. Bu çantadan alıyorum. Otostopçu olduğum için. Alperen de çanta almıyor haliyle. Arabayla seyahat ettiği için. Bu çantayı almıyoruz tabii ki de. Yurt dışı seyahati şu an yapmıyoruz. Türkiye şartlarında olduğu için elli litrelik bu çanta işimizi görecektir. Fiyatı ise üç yüz doksan T L. Şimdi de bütün her şeyi çantamıza koyduk. Çadırımızı kurduk. Kamp alandayız. Çadırımıza bir ışık lazım. Şimdi bir aydınlatma için ışık bakıyoruz. En önemli şeyi unutmuşum az önce. Fiyatı otuz yedi T L. Bu kılıf, çanta kılıfı. Su geçirmemezlik özelliği sağlıyor çantanıza. Bence otostopla geziyorsanız bence bu olmazsa olmaz bir şey. Şimdi aydınlatmayı alabiliriz. Şimdi Alperen aydınlatma için yüz yirmi beş T L'lik olandan alacak. Ben ise para bol Alperen'de.
Para bol.
Ben ise şurada elli T L olan iki kişilik çadır için gayet iyi bir aydınlatmayı alacağım.
Şöyle şarjlı olduğunu göster de.
Bu pil galiba ya.
Seninki pil. Fakir işi oğlum.
Alperen aldığı şarjlı. Şurada şarj kablosu da var. Bu da pilli. Yani otostopçusunuz. Pil bulmak gayet kolay. Yanınızda pil taşıyabilirsiniz ama şarjınız bitebilir. O yüzden bu tercih edilebilir bence. Şimdi bazı yerlerde Alperen almadığı şeyler oluyor. Bazı yerlerde otostopçunun almadığı şeyler oluyor. Yani benim almadığım. Ben yağmurluk almayı tercih ederdim şahsen. Ki yağmurluk çok işimizi gördü otostop çekerken. Fiyat altmış beş T L. Şimdi bundan bir tane alıyorum. Alperen yani arabayla gezdiği için almayacak. En önemli şeylerden biri de ilk yardım seti bence. İçinde birçok malzeme var. Hemen şurada okuyabilirsiniz. Arka tarafında da içinde bulunan malzemeler yazıyor. Bence otostopçunun da arabayla gezenin de elinde bulunması gerekir. elli beş T L bunun fiyatı da. Bunu da alıyoruz. Şimdi de sıra kamp ocağında. Bence otostopçu ve arabayla gezende de olması gerekir. Öyle düşünüyorum. Çünkü her yerde ateş yakamıyorsunuz. O yüzden e, bu tür şeyler işinizi görür. Decathlon'da şu an Nurgaz markanın var. Katlanabilir değil. Bunun piyasada katlanabilir olanları var. Farklı modelleri. Fiyatı ise doksan beş T L. E, Alperen de şu şekilde bir portatif ocak baktı. Fiyatı da yüz yetmiş beş T L. Gayet uygun fiyatı. Hatta ben de alabilirim ha. <laughs> Çok iyiymiş. E, bunun için bir de kartuş lazım Alperen. Şundan.
E, fiyatı otuz T L. Yani seninkinin fiyatı iki yüz T L oldu diyelim. Ben ise doksan beş T L. Kamp ocağını aldık. Kamp ocağını tabii ki de yemek yapmak için kullanacağız ve burada yemeklik malzeme var. İçinde bir tane tencere, bir kapak, süzgeç, kase, üçlü sofra seti. Yani bir otostopçu için bu yeterli. Şimdi Alperen de aile için olanı alacak. Fiyatı üç yüz otuz T L. İçinde neler var? Bir tencere, bir tava, iki kişilik yemek takımı, kapak, süzgeç, tabak altlığı. Çok da bir şey yok aslında ama farklı <laughs> olarak yine de boyutu farklı, bir de fiyatı farklı. Ben yüz yirmi T L aldım. Alperen ise üç yüz otuz T L. Şimdi bunların fiyatlarını söylüyorum ama e, en sonunda bu fiyatları toplayacağız. Topladıktan sonra size daha şeffaf bir şekilde sunmuş olacağız. Şimdi sırada ne var?
Sırada sandalye masa bana.
Evet, Alperen sandalye masa alacak. Bir otostopçunun buna ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ki çok ağırlık yapıyor. Şimdi sıra sandalyede. Alperen bundan alacak. Evet, şu an test ediyor. Güzel mi? <laughs> Fiyatı yüz otuz beş T L. İki tane sandalye. Ve bu sandalyelerde otururken keyif yapmak için masa lazım. Hemen şurada küçük bir masa var. Fiyatı ne kadardı Alperen? Küçük masanın.
yüz elli T L.
Küçük masanın fiyatı da yüz elli T L. Şu an alışverişi bitirdik. Ee, benim yani otostopla gezen ben bin dört yüz kırk yedi T L tuttu benim e, masraflarım. Alperen'inki ise ne kadar tuttu?
iki bin dört yüz kırk iki T L tuttu.
iki bin dört yüz kırk iki. Güzel para. Ee, birazcık fazla tutmuş olabilir. Bunun sebebi de şu. Biz buraya gelmişken hepsini Decathlon'dan aldık. Mesela bazı ürünler Decathlon'da pahalı. Ha, bazı ürünler uygun. Ee, biraz daha fiyat araştırması yaparsanız bence biraz uygun alabilirsiniz. Ama bence fiyatın hakkını gerçekten veriyor. Eğer bu hevesiniz, doğaya tutkunuz varsa bu kadar paraya bence değer.
Kesinlikle bir defa alacaksınız. Belki ömür boyunca, benimkini özellikle ileride çocuklarınız olduğunda dahi kullanabileceğiniz bir şey.
İlk otostopa başladığında e, altı yüz küsur T L tutmuştu. Yani bir otostopçunun altı yüz T L ile her şeyini alıyorduk. Şu an bin dört yüz kırk yedi, neredeyse bin beş yüz T L. Yaklaşık iki katından daha fazla artmış. Yani fiyatlar yükseliyor. Bence geç kalmayın. Bu spora hemen başlayın. Hoşça kalın. Neyse bunları da şurada bir yere bırakalım artık.
<laughs> Oğlum ben bunlar ne yapacağız? <laughs>